Şöyle bir şey yaptım. Benzerlikle ilgili sorular bitti. Biraz da üçgen eşitsizliği ile ilgili soru aldım. Yine bu da sınavda sorumlu olduğumuz bir konu. Birkaç soru da bununla ilgili, açıkenarla ilgili sorular da aldım. Onlardan da şimdi çözeceğim. Bu derste onları çözelim. Bir 10 tane falan da soru burada var galiba. Evet, 10 taneymiş. Hemen hızlıca bunları da çözelim. Bu zaten yazılıda da sorulmuştu bize. Yazdıklarımı görüyor musunuz arkadaşlar? Sesim de geliyor herhalde. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi başlayalım. Şimdi en kısa, en uzun kenar sorularında olayımız şuydu. Önce eksik açıları tamamlayacağız. 50, 70 daha 120. O zaman buraya 60 derece kaldı. 60, 65, 125. O zaman buraya 55 derece kaldı. Tamam. Buradan gerisi değer vermeyi de hatırlayın. Mesela ben 50 derecenin karşısına 4 santimetre yazsam 60 derecenin karşısına daha uzun yazmalıyım. 70'in karşısına da daha da uzun yazmalıyım. 5,5 yazdım mesela. Bu tarafa geldik. 55'in karşısında 5,5 varsa 60'ın karşısında daha uzun olmalı. Mesela 6 santim olmalı. 65'in karşısında daha da uzun olmalı. Mesela 6,3 olmalı. Kafadan değer atıyorum. Şimdi bu sıralamaya göre en kısa kenar hangisi oldu? Şu oldu. Yani AB kenarı en kısa kenar olacakmış. Eksik açıları tamamla, tahmini değer yürüt. Olayımız buydu, hatırlayın. Peki böyle yapmak istemezsem nasıl yapacağım? O zaman şöyle yapacağım. Yine burada eksik açıları tamamlayacağım. 60, 55. Diyeceğim ki yukarıdaki üçgene göre 60 var, 65 var, 55 var. En kısa kenar budur. Alttaki üçgene göre yukarının en kısa kenarı 70'in karşısında olduğu için yukarıda en kısa olan aşağıda en uzun oldu. Aşağıda en kısa nedir? 50'dir. Bunu şöyle anlatmıştım, hatırlayın. Aynı öğrenci mesela anaokulunda en büyükken lisede en küçük olabilir. Ya da lisede en küçük olan bir öğrenciyi alıp anaokuluna götürsek orada en büyük olabilir. Aynı öğrenciden bahsediyorum ama bulunduğu yere göre en büyük de en küçük de ismini verebiliriz demiştim. Buna benzer bir örnek veya değer vermek daha pratik bence. Karar sizin.
Geçtim hemen. Diyor ki bana üçgen eşitsizliği x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Bakıyorum açıyla ilgili herhangi bir bilgi var mı? Yok. Sadece kenarlara bakacağım. Üçgen eşitsizliği bana diyordu ki herhangi bir kenar diğer iki kenarın farkıyla toplamı arasında kalmalı. Ha, o zaman x ne olacak? 2 ile 10 aralığında olacak. X ne olabilir? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olabilir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 değer alabilir. Yalnız burada bir şeye dikkat edecektim. Sorunun herhangi bir yerinde çeşit kenar falan diyor mu? Ya da ikizkenar diyor mu? Ona göre mesela çeşit kenar deseydi, diyelim ki çeşit kenar deseydi, o zaman şu 4'ü alamazdım. Bu 6'yı alamazdım. Çeşit kenar olsun diye. Tamam mı? Ama burada hepsini kullanabiliriz. Çünkü öyle bir zorunluluk vermemiş. Ona dikkat edeceğiz işte. Yine üçgen eşitsizliği ile ilgili bir soru bana diyor ki 2x eksi 1 var, 4 var, 7 var. Soruyu da okuyorum. Herhangi bir başka bir şey dememiş. O zaman bu 2x eksi 1 kenarının 7 eksi 4 ile 7 artı 4 arasında olması lazım. Yani 2x eksi 1'in 3 ile 11 aralığında olması lazım. X'i sormuş bize. O zaman her yere 1 ekleyelim. Her yeri 2'ye bölelim. Demek ki x nerede olacakmış? 2 ile 6 aralığında olacakmış. Ne olabilir? 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Bana bu sefer de bunların toplamı sorulmuş. Hemen geçiyoruz bu soruları da. Bu da yine gelebilir. Bakın bu tarz soru. Büyük ihtimalle gelecek zaten. Ha, buraya dikkat. Bak burada demiş ki şurada bir bilgi var. BAC ABC'den büyük. Ben burada şöyle yapıyordum hatırlayın. BAC şu. Yani X büyük. ABC'yi gören kenar hangisi? ABC açısı şu. Bunu gören kenar 10. Ha, soru bana diyormuş ki X 10'dan büyük. Bu bir. Ben de şunu biliyorum. X aynı zamanda 10 eksi 6 ile 10 artı 6 arasında da olmalı. Yani X nerede olacak? Bu aralıkta da olacak. Şunu bir de tersten bakarsam bu ne demek? 10 X'ten küçük. Bunun öbür tarafı ne? Sonsuz. Şimdi benim şu ikisini birleştirmem lazım. İkili birleştirmelerde ne yaptığımızı hatırlayın. Alt sınırların büyüğünü alıyorum.
4 ile 10'dan 10'u aldım. Üst sınır sonsuzla 16'nın küçüğünü alıyorum. O halde x'imiz nerede olmalı? 10 ile 16 aralığında olmalı. Ne var burada? 11 var. 12, 13, 14, 15 var. Kaç farklı tam sayı değeri alabilirmiş? 5 farklı tam sayı değeri alabilir dedik. İkili birleştirmelerde alt sınırların büyüğü, üst sınırların küçüğü alınmalı ki ortak bölge bulunabilsin. Bir de şurayı nasıl yazdığımı anladınız değil mi? BAC, A'yı gören açı X. ABC, B'yi gören kenar 10. Demek ki X büyük 10 diyor. BC'nin, yani ben şuraya X diyeyim. X'in santimetre cinsinden alabileceği tam sayı değerli. Şimdi üste göre X ne olmalı arkadaşlar? 7 eksi 4 ile 7 artı 4 aralığında olmalı. Peki 6'a göre X ne olmalı? 11 eksi 6 ile 11 artı 6 aralığında olmalı. Biz ne yapacağız? Bu ikisini birleştireceğiz. Nasıl birleştiriyoruz? Alt sınırların büyüğünü, üst sınırların küçüğünü alıyoruz. Demek ki aradığımız x 5 ile 11 aralığında olmalı. Kim var burada? 6, 7, 8, 9 ve 10 var. Bana diyor ki bunları topla. Toplayalım. Bu ikisinden ne gelir? 16. Bu ikisinden ne gelir? 16. Ne yaptı? 32. Bir de şu arada 8 var. Toplam o zaman 40 olmalıymış. Evet. Yine bir başka soru. Bunu da soru çeşidi olsun diye aldım. Diyor ki bana bir kenar uzunluğu 10 santimetre olan bir üçgenin. Bir duralım burada. Çizeyim ben bu üçgeni. Bir kenar uzunluğu 10 santimetre. Mesela şurası 10 santimetre olsun. Bu da x olsun, bu da y olsun. Öbürlerini bilmiyorum. Bana diyor ki çevresinin uzunluğu, onu da durduralım. Çevresinin uzunluğu ne demek? X, Y, 10. Bu çevreyi verir bana. Bununla ilgili bir soru soruyorum diyor. Tam sayı olarak en az kaç olur? Peki ben burada şunu biliyor muyum? 10 Y ile x'in farkıyla x ile y'nin toplamı aralığında olmalı değil mi? Ha, tersten bakarsam x artı y ne olmalı? 10'dan büyük olmalı. Şimdi çevreyi en az istiyorsa o zaman ben burada x artı y'yi küçük seçmeliyim. 10'dan büyük seçeceğim. Küçük seçeceksem ne vereyim x artı y'ye? 11 vereyim. Nasıl oldu bu? Belki de 5,5 5,5 olabilir yani. Toplamları 11. O zaman çevre ne olacak? En az en az 21 olacak. Anlaşıldı mı? Yani bu da tek bir bilgiyle soru çözdürebilir bize. Üçgen eşitsizliği kullandık yine. Evet, burada şunu biliyorum ben. 10 şu iki kenarın farkıyla, yani x ile bu iki kenarın toplam aralığında kalmalı. Bakın burada bir soru var. X küçük 10. Bu bitti. Burada da bir soru var. 10 küçük 5x. 5'e bölsem 2 küçük x. Benim şimdi şu ikisini birleştirmem lazım. O zaman 2 küçük x, x küçük 10. Demek ki böyle bir şey bulduk. Ama bitmedi soru. Bana diyor ki ABC üçgeninin çevre uzunluğunun, bir dakika dur. Buranın çevresi 2x, 3x ve 10. Yani 5x artı 10 değil mi? Biz bunu arıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar burada bana x tam sayıdır gibi bir şey deseydi ben şuraya göre değer verirdim. Ama bana öyle bir şey demediği için benim bunu buna dönüştürmem lazım. Peki bunu buna dönüştürmek için ne yapacağız? Önce 5 ile çarpacağız. Sonra 10 ekleyeceğiz. Ve diyeceğiz ki o zaman çevre bu aralıktaymış. 20 ile 60 aralıktaymış. En büyük ne olur? 59 olur. Peki bu 59'u nasıl alır? Ne bileyim, x'e rasyonel bir şey verirsem alır. Ama onu aramıyorum. X'e değer verebilir miyim? Niye değer vermedim? Çünkü sorunun herhangi bir yerinde x tam sayı olsun demiyor. Fakat x tam sayı olsun dese ne yapardım? Gider şurada şu yıldızda en büyük çıksın diye x'e gider 9 verirdim. Ama burada öyle bir şey yapamam çünkü x'e tam sayı dememiş. Çevreyi bulup o formülü arıyorum ben yani. Bu önemli. Daha önceden de konuşmuştuk bununla ilgili. Örnekler çözmüştük. Evet. Yine şu örnek ders kitabımızda mutlaka vardı. Hatırlayın. Şöyle yapayım. Ders kitabımızda bundan örnek var.
Şu sarı üçgenle ilgili konuşacağım ben. Evet. Önce onu bir belirledik. Şimdi başlayalım. Bakın şurada içini boyamadığım üçgen ikizkenar. Buraya beta desem burası da beta. Ben şunu biliyorum. İkizkenar üçgen olduğu için bu betalar mecburen 90'dan küçük olmalı. Niye? Şimdi betalar 90 bile olsa şuraya 0 mı kalacak? Betalar 90'ı geçse buraya o zaman eksi mi gelecek? İç açılar toplamı 180 olsun diye. O zaman ikizkenar üçgende taban açıları eşit olan açılar mecburen 90'dan küçük olacak. Peki beta 90'dan küçükse ben buraya alfa deseydim alfa ne olacaktı o zaman? Mecburen 90'dan büyük olacaktı. Tamam. Bu bir. Şimdi geldik sarı üçgene. Sarı üçgende açı bilgisi var. O zaman ben iki şeye bakmalıyım. Bir, üçgen eşitsizliğine bakmalıyım. Bir de şunu hesaplamalıyım. Eğer burası 90 olsa, yani alfa 90 olsa x kare ile x kareyi nasıl bulurduk? 8'in karesiyle 5'in karesinden. Alfa 90 olsa burası eşit olurdu. Ama alfa 90'dan büyük olduğu için x kare ne olacaktır? Bundan büyük olacaktır. Yani x kare büyüktür 64 artı 25, x kare büyüktür 89. Karekök alıyorum. Karekök 89. Şimdi şöyle yapalım. Karekök 89 nedir? Karekök 81 9 değil mi? Evet. Karekök %10. Ha, o zaman bu karekök 89 9,3 falan bir şeydir. Bir bunu bulduk. Bu bir. İkinci olarak üçgen eşitsizliğinden şuraya yazayım. X nerede olmalı? 5 ile 8'in farkıyla toplama aralığında olmalı. Bu da tamam. Arkadaşlar benim şurada yıldız attığım birinci bilgiyle burada yıldız attığım ikinci bilgiyi birleştirmem lazım. X büyük 9,3 demek. Tersten bakarsam 9,3 küçük x demek değil mi? Diğer tarafta ne var? Sonsuz var. Hadi bu ikisini birleştirelim. Neydi kural? 3 ile 9,3'ten büyüğünü alıyorum. 13 ile sonsuzdan küçüğünü alıyorum. Bu arada kim var? 10 var. 9 yok. 10 var. 11 var. 12 var. Bana bunların toplamı sorulmuş. Ne gelecek? 33 gelecek. Ders kitabımızda bununla ilgili soru vardı arkadaşlar. O yüzden ben çözmüştüm daha önceden. Burada da yine bir kere daha bu sorudan aldım. Bununla ilgili gelebilecek zor sorulardan biri. Evet, geçiyorum hemen.
Normalde açı bilgisi vermemiş ama ben biliyorum yani burası 90'dan küçük olmak zorunda. O zaman burası 90'dan büyük olmak zorunda diye o yorumu yapıyorduk hatırlarsanız. Bu soruyu da alıp almamakta biraz tereddüt ettim ama aldım. Benzerlik yapacağım burada. Bakın şurada iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman ben şöyle bir paralel çizdim. Bakın şurada AB'ye paralel bunu çizdim. Yani şurayla şura paralel. Şimdi burada paralellik varsa temel benzerlik de vardır. Şuralar K'ya K eşitse o zaman şu 12'de nasıl olacaktır? 6'ya 6 ayrılacaktır. Hatta bu 8'in de burada yarısı olacaktır. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. Şu üçgende artık üçgen eşitsizliği yapacağız. Ne diyor üçgen eşitsizliği bana? X nerede olacak? 6 ile 4'ün farkıyla toplamı arasında olmalı. X ne olur? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gelecektir. Bana bunları topla demiş. 9 ile 3, 12. 4 ile 8, 12. 5 ile 7, 12. 36 yaptı. Bir de şurada 6 var. Toplam 42 gelecek. Bunu da şunun için aldım. Burada hem üçgen eşitsizliği var hem de benzerlik konusuna dahil. O yüzden böyle bir soru görürsek ona da dikkat edelim. Burası eşit verilmiş. Eşit verilmese de mesela 2K'ya 3K verilse tekrar ona göre ayarlama yapıp kenarları bulabilirdim. Diyelim burası 2K'ya 3K ve 4K verilseydi ya da 3K verilseydi burası o zaman 2A'ya 3A olurdu. 12'yi 5A'ya bölüp ikisini buraya 3'ünü buraya dağıtabilirdim yani öyle bir şey çıkarsa. Kitapta çok görmedik bu sorulardan ama olsun. Ben yine de aldım. Evet, bu da son sorumuz. Diyor ki bana açıyla ilgili bilgi var. Dikkat, BAC 90'dan büyük. BAC 90'dan büyük. Şimdi şöyle düşünelim. BAC yani şurası 90 olsa 8, 15 burası 17 oluyordu değil mi? Hatırlayın. 8, 15, 17. Ama bu 90'dan büyük olduğuna göre demek ki 2x artı 1 ne olacak? 17'den büyük olacak. Bu bir. İkincisi de şu. 2x artı 1 aynı zamanda 15 ile 8'in farkıyla 15 ile 8'in toplamı arasında da olmalı. İki tane bilgi var. Buradan hemen çözelim. 2x büyük 16, x büyük 8. Tersten bakarsam 8 küçük, x küçük, sonsuz. Bu bir.
Şuraya bakalım. 1 çıkaralım her yerden. 6 küçük 2x küçük 22. 2'ye bölelim her yeri. 3 küçük x küçük 11. Benim şimdi bu iki bilgiyi birleştirmem lazım. 8 ile 3'ten 8'i aldım. Sonsuzla 11'den tabii ki 11'i aldık. Arada hangi x'ler var? 9 var, 10 var. Bana bunların toplamı sorulmuş. Bu sorulara dikkat. Şunu tekrar hatırlatayım. Bizim şöyle bir üçgenimiz vardı hatırlarsanız. Bir dik kenar 8, öbür dik kenar 15 ise hipotenüs 17 oluyordu. Eğer bu alfa 90 olsaydı 2x artı 1 17 olacaktı. Ama alfa 90'dan büyük olduğu için 2x artı 1 de 17'den büyük olacak. Alfayı 90'dan küçük verse 2x artı 1'e 17'den küçük diyecektim. Sonra da iki bilgi. Tabii bu üçgen eşitsizliği her zaman var zaten. Ama açı bilgisi verildiyse iki iş yapacağım. Açı bilgisi verilse de verilmese de üçgen eşitsizliğine mutlaka bakacağız. Açı bilgisi varsa bir de açıyla ilgili bir yorum yapıyorduk arkadaşlar. Evet. Sorularımız sanırım bu kadar. Evet, bitmiş. Tamam arkadaşlar. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. İyi günler.